Sağımda sen, solumda sen, bir gün çıkıp yani buraya. Merhaba arkadaşlar. Kusura bakmayın. Müzisyenim. Müzisyen olduğum için ufak bir şarkı yazıyordum. Öncelikle kendimi tanıtayım. Ben Yusuf Koşan desem olur mu? Bir şey. Öncelikle şöyle kendimi tanıtayım. Ben Yusuf Koşan. Müzikle ilgilenen bir insanım. Ama müzik sadece benim mesleğim değil, aynı zamanda kimliğimin temel bir parçası. Fakat sizi şaşırtacak bir şey söylemek istiyorum. Ana tutkumdan oldukça farklı yarı zamanlı bir hobim var. Teknoloji ve internet. Özellikle siber güvenlik dünyasına hayranım. İşte günlük yaşamımızın büyük bir kısmını dijitalleşmiş durumda. İşte bankacılık işlemleri, iletişim ve kişisel veriler gibi. Bu alan benim için derin bir merak konusu. Siber güvenlik araçları ve kavramları hakkında bilgi edinmekten gerçekten keyif alıyorum. Çünkü bunlar kendimi olası siber tehditlerden korumayı ve çevrim içi dünyada güvende kalmayı anlamama yardımcı oluyor. Bilgisayar bilimi veya ilgili alanlarda bir eğitim geçmişim olmadığı için başlangıç noktamı veya hangi eğitim programı seçmem gerektiğini bulmakta başlangıçta çok zorlandım. İşte tam o sırada Cybershield Innovators programıyla tanıştım. Bu harika girişim katılımcılara siber güvenlik temel bilgilerini öğrenme fırsatı sunuyor. Program European Innovation Technology Tech Talent tarafından finanse ediliyor ve İstanbul Gelişim Üniversitesi ile işbirliği yaptığı partneri Proficiency Institute tarafından düzenleniyor. Eğitim programı 80 saatlik hibrit bir eğitim. Bu da katılımcılara kendi uygun zamanlarında öğrenme esnekliği sağlıyor. Program, siber güvenlik dünyasını anlamak için gerekli olan tüm temel bilgileri içermektedir. Peki bu program kimler için? Teknoloji ve internetin heyecan verici dünyasına adım atmak için motivasyon ve hırsı olan herkes bu programa katılabilir arkadaşlar. Hızlı davranın, yerinizi ayırtın. Çünkü kontenjan sınırlı. Unutmayın arkadaşlar, bu program tamamen ücretsiz bir program. Bu programdan yararlanmak isteyenler, siber güvenliğe bir merak konusu haline getiren arkadaşlarımızı mutlaka ve mutlaka bu eğitim programımıza bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.